Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft, Gravity, Dropper, Parkur, düşme, yuvarlanma. Ne diyorsanız arkadaşlar onu oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar. Bugün Gravity, Dropper, Parkur, düşme, ne varsa onu yuvarlama.
Yuvarlanma, Uçan Sabri, Uçan Sabri.
<laughs> Uçan adam Sabri.
Tamam, bu bölümün ismi Uçan Adam Sabri olsun mu?
Aynen, uçan adam Sabri. Uçan adam Sabri modunda. Bu oyunu ben iyi oynarım bu arada abi. Gerçi oynadık seninle.
Öyle mi canım? Oynadık tabii abi. Ben birinci olmuştum, sen beşinci olmuştun Cem.
Biz oyun... Oo, şimdi
<laughs> Hadi bakalım Cem. Hop hop.
şimdi yarışa yarışa var mısın?
Abi tamam. Tamam. Ah be. Varım abi. Varım abi.
Dur ben de bir dakika bir dakika lan lan lan.
Iı! Abi son anda. Son anda kurtuldum.
Oha lan geçtim ya.
Son anda kurtuldum. Son anda kurtuldum. Ah.
Aa, kaçıncı bölümdesin?
İkinci.
Abi yarışa birazdan başlayalım ya dur.
Yok ya, öyle mi canım?
Dur dur.
Niye niye yarışa birazdan başlıyoruz?
<laughs>
Abi gözünü seveyim, bu ne ya? A
Üçe geçtin mi? Üçe geçtin.
Aa ben ikideyim hala. Aa, ya Allah cezanı ver.
Hayla. La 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 la. Allah! Lan iki zormuş ya.
Aynen.
Dur dur hiç zor değil bu. Bana kolay. Geçtim lan ikiye.
Hani lan üçe geçmiştin?
Ya üçe sen geçtin dedim ben. Üçe geçtim dedim.
Ha yok, ben geçmedim abi. üçte değilim ben, ikideyim. A
Ben niye senin... Ya bizim aramızda bir iletişim kopukluğu var şu an, farkında mısın?
<laughs> Aynen arkadaşlar. Ya Allah cezanı vermesin ya. Dur bakayım bir.
Kaçtayım? Kaçtayım lan? Kaçıncı bölümdeyim?
Oo!
Dörde geçtim.
Arkadaşlar çok iyi düştüm. Tamam süper.
Lan dörde geçtim. Dörde geçtim be.
Dörde mi geçtin? Nasıl geçtin ya?
Dörde geçtim.
Geçemezsin abi, geçemezsin. A ne oluyor lan?
Yarışıyoruz. Yarışıyoruz.
Hayvan gibi, hayvan gibi. O lag neydi? Allah cezanı vermesin.
Lag oluyor. Bende de oluyor.
Arka Arkadaşlar ben lagdan ölüyorum ya.
Beşe geçtim.
Yoksa var ya. Sıkıntı yok.
İşte bak o lag bende de oluyor abi.
I, tamam süper. Oleg. Oleg.
Lag. Oleg.
Oleg.
üç.
Abi.
üç. üç. Üçüncüyüm be.
Ah be. Ah be.
Üçüncü seni izliyoruz.
Ah. Ya beni beni izleme Can. Beni izleme. Ah, lan öldüm.
Oradan abi dur şimdi.
Ha.
Nasıl bu? Hı!
Ya.
Sağ altına attı.
<laughs>
Sağ sola gel. Ha oradan şimdi baktığın zaman sağ alttan atlayacaksın abi.
Ha tamam.
Aynen o oradan bir
Iıı.
Abi gözünü seveyim ama ben böyle düşerek ya
Sağ alttan biraz da aşağı doğru geleceksin oradan abi. Böyle aralardan maralardan.
aralardan maralardan derelerden aa!
Ulan! Güzel, oraya kadar geldin.
Abi.
Oraya kadar geldin.
Aynen aynen aynen. Abi tam ortaya bunu koymuşlar.
Hadi oğlum. Hadi.
Yanlış yapmışlar bu haritayı ya. O ah.
Abi. Yok, o sonda da sağa doğru geleceksin.
Ah.
Run.
Cem ilk beşe girebilecek miyim be? Hadi be.
Yok, giremedin abi, giremedin.
Iı. Ya Allah cezanı vermesin ya.
O ulan yapıyordun hadi.
Hadi bakalım.
Abi on saniye kaldı.
Ah. Tamam. Tamam Cem. O on saniye.
Sola yaz. Sen niye o kadar takıldın ya orada?
Abi gözünü seveyim. Tam şeyden geçmiyor bak. Tam böyle arada bir bir kopukluk var orada <laughs> Cem. Ah,
Gördüm gördüm de abi süre bitti, bitiremedim be.
ah be. Bak ama şimdi ben şimdi de
<laughs> Şimdi yaptı.
ya abi gözünü seveyim ya. Ya şimdi mi yapılır ya?
Şimdi kaç el oynuyorduk abi?
üç el oynuyorduk abi. Birinciliği alacağız ama.
Aynen, o zaman dur. üç elin birincisini ben aldım. Öyle bir yarışalım.
Aynen tamam. Tamam arkadaşlar. Grav sekiz var.
Aynen başlıyor. Okey.
Arkadaşlar.
Evet.
Deli bir olaya gireceğiz.
Evet.
Ben kazanacağım Cem.
Yok, hayır, hayır.
<laughs> Tamam üçte bir senin.
Ben kazanacağım.
üçün birini aldın Cem. Sıkıntı yok. <laughs>
<laughs> Ulan öyle denir mi o ya? Allah'ım ya.
Ya ama öyle abi. Yani hesaplamalarıma göre öyle değil mi arkadaşlar?
Evet doğru. Üçün ikisini de alacağım abi şimdi.
Oğlum bak uçan sabrilik yaparım. Uçan sabrilik yaparım.
Uçan adam Sabri.
Uçan adam Sabri. Seviyorum ya. Bir gün video çekmek istiyorum o adamla.
Yok abi, ben o adamdan korkuyorum ya.
Değil mi? Burada böyle bir zıplayacak yerde yuvarlanacak falan.
<laughs> Aynen. Rezillik çıkacak sonra ya.
Arkadaşlar uçan adam Sabri'ye ulaşabilir miyiz ya? Ben video çekeceğim onunla.
Abi para falan ister o adam ya.
Vallahi değil mi lan? Şey...
Öyle bir tip var o adamda bak.
<laughs> Aynen. Aynen. Ah, ah, ah.
Lan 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 lan.
Ah, bir dakika.
Oo.
Bir dakika. Bir dakika. O aradan niye öyle bir şey çıkıyor ki? O aradan niye öyle bir şey çıkıyor ki? Niye öyle bir şey çıkıyor?
Oha geçtim lan.
Nasıl geçtin ya? O.
Hiç kıpırdamadan geçtim an. Hem de.
Hende. Tamam.
Hem de.
Hande. Dur. Ah! Ah! Evet son anda. Son anda arkadaşlar.
Ve ikiyi de geçtim.
Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bu en sevdiğim.
Kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne aman ben anlamam. Çok hesaplı ince iş.
Serseri mi serseri, sen sıkı tut çeneni. Eline diline hakim ol, yoksa kediler yer seni.
Bu kimin şarkısıydı abi?
Ah öldüm yine.
Bu kimin şarkısıydı abi?
Sezen Aksu. Ah. Iı. Ya abi köşeden niye vuruyorsun?
Hoppa! Dördü de geçtim.
Benimle oynama, söyledim sana şansını zorlama, uğurlar olsun.
Vay be, sana kaset çıkaralım abi. Un kapanına gidelim seninle.
Abi gidelim. Vallahi gidelim.
Bilirsin değil mi un kapanını falan?
Abi bilmez miyim ya? Ben zamanında oraların kapılarında az yatmadım. Hop.
Ya daha doğrusu sen biliyorsun da arkadaşlar siz biliyor musunuz? Bu arada dördüncüyüm, onu da gösterirsen güzel olur.
Oha. Dördüncü. Ben bunu saymam abi.
Abi yok, üçün ikisini de aldım. <laughs>
<laughs> Üçün ikisini de. Bu arada arkadaşlar Ce- Cem'in günü bugün galiba.
O ne demek ya? Birinci olamadık ama abi.
Belki oluruz Cem. Hop.
O olursak güzel olur tabii de. Sanmıyorum yani.
Benimle oynama söyledi.
Güvenemiyorum da.
Güvenemiyorum da patates de çıkabilir. Dur bakayım bir.
Aa.
Hoppa. Burası ne ya?
Oo, sen daha bitireceksin de.
Z. Arkadaşlar. A.
İyi, son bölüme gelmişsin abi.
Aynen son bölümdeyim.
Kolay ama burayı geçersin.
Hoppa. Aynen geçtim.
Aynen işte.
Cem eğer bak üçüncü oynayışımızda birinci olursam ben kazanmış oluyor muyum?
Birinci olursan ama değil mi?
Evet. Aynen birinci olursam.
Tamam, birinci olursan sen kazanıyorsun abi.
Son şansımız abi. Hadi bakalım.
Ha. Zaten üç tur dörde falan uzatmıyor muyuz abi?
Abi yani.
Ya gel oynamışken bir yedi sekiz el oynayalım abi peş peşe ne dersin?
<laughs> Oğlum rezalet olmasın sonra. Yani adamlar Grav on beş var.
Oha sen çıktın mı hemen? Ben bekliyorum keko gibi ya, dur.
Aynen aynen. <laughs> Gel gel Grav on beş var.
Tamam, on beş girdim.
Ben de girdim. Şimdi Cem o zaman tamam ya gittiği yere kadar oynayalım o zaman abi.
Ee, niye başlamıyor? Aynen abi, elli dakika, seksen dakika, yüz otuz dakika falan gitsin abi.
Yuh lan yuh be. Yuh be sen de oğlum, adamların başları döner lan. Böyle izle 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 düş düş düş.
Arkadaşlar, arkadaşlar otuz dakikalık bir Gravity videosu ister misiniz?
O zaman bak şimdi.
İsterseniz ben çekeceğim abi. Ben kendi kanalımda çekeceğim.
Yok ben de çekeceğim. Challenge yapalım. Arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz o zaman. Bu videoya otuz bin like gelirse abi otuz dakikalık bak otuz bin otuz işte.
Nasıl yapıyoruz? Aynen. Aynen.
otuz dakikalık arkadaşlar Gravity videosu çekeceğiz bir sonraki bölümde.
Tamam hadi.
Tamam, ona da kırk bin gelirse kırk dakikalık falan.
Tamam hadi bakalım. Ne kadar fazla olursa o kadar, tamam mı? Söz mü?
Aynen. Ay otuz bine o zaman otuz dakikalık Gravity videosunu çekiyoruz.
Aynen. kırk bine de kırk dakika, elli bine de elli dakika, yüz bine de yüz bin da- şey yüz dakika. Yani
yüz bin, bir milyon like'a da arkadaşlar.
sabaha kadar.
Sabah <laughs> kadar canlı yayın.
Aynen ciddiyim.
Gravity ama. Sadece Gravity.
Sadece gravity ama. Hop. U. Burayı ilk defa.
Ama kırk dakikayı benim kanalda yapalım bak.
Tamam yapalım abi. Yani arkadaşlar gelirse yani
Ben çünkü seviyorum ya bu oyunu. Gerçi sizden öğrendim de bayağı sevdim yani.
ee, yok lan, sen daha önce oynamıyor muydun bunu?
Ya o Dropper'da mı? Online olarak yoktu bu oyun ya.
Ha.
Haritaydı böyle, indiriyordun abi.
Evet. Aa!
ikiyi de geçtim lan.
Abi utanmadan bir de aralara küp koymuşlar ya.
Abi o değil de bu zor.
Iı. Tamam süper.
Ah be.
Süper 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 süper. Hadi bakalım. Abi yine mi burası? Yine mi burası?
Lan be.
A
Üçüncü bölüm zormuş.
Hoppa.
Hoppa süper. Süper.
Arkadaşlar.
Portal nerede lan? Oğlum portal nerede?
Portal. Portal.
Portal. Oha, parkur istiyor portala gitmek için.
Ciddi misin?
Vallahi oha, ama zor bir parkur değil tabi.
Ya zor olmasın artık. Aa, ya abi çok ortada ama o ya.
E bu kolaymış.
Benimle oynama. Aa bir dakika. Ölmedim lan oğlum, ölmedim zannettim ya.
Hop bunu da geçtik ve son bölümdeyim.
Aa!
Aa. Oğlum hadi. Hadi.
Aa!
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oha.
Dur bakayım. Dur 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 dur. Abi sakın bak sakın. Ya burası çok zor.
Lan portal nerede? Allah kahretsin, herifin peşinden gittim ya.
Ah be, ikinci oldun Cem.
Of abi, adam gözümün önünde. Benim benim suçum.
Benim yüzümden.
Benim yüzümden.
<laughs> Açaydım kollarımı.
Seni izleyelim ya.
Gitme diyeydim.
Vay be, ağladım şimdi bak o filmi hatırlayınca.
Ya o, o sahne çok derin bir sahnedir ha Cem. Oh.
Aynen arkadaşlar, izlediniz mi bilemeyeceğim ama izleyin.
Go down, go down, go down. Aynen kesinlikle izleyin.
Kaçlısın? Geçtin mi son bölüme?
Geçtim tabii ya. Ne var oğlum? Son bölüm dediğin nedir ki senin Cem?
Vay vay.
Oha! Abi kırk yıl uğraşsam yapamayacağım bir şey yaptım şu an.
Şu aradan geçtin değil mi?
Aynen. A
Onu ben de öyle yaptım. Orada hile gibi bir şey var.
Portal.
Ve son bölüme geçti Selim abi.
Oha daha ilk üç belli değil lan.
Aynen, ikinci benim yani, o derece.
Oha çok iyi. Arkadaşlar şurada bir su gördüm.
Benimle oynama, söyledim sana şansını zorlama. Aa, beşinci olacağım. İlk beşe gireceğim. İlk beşe gireceğim. İlk beşe gireceğim.
Hadi.
Ah, son bölüm değilmiş lan bu.
Hadi. Değil abi, sen daha gerideydin ya.
Aa! E, millet de geçememiş o zaman.
Yok geçemedi de ben nasıl ikinci oldum lan? Bu zormuş o zaman.
Lan çekilsene. Valensi! Allah cezanı vermesin Valensi senin.
Aa!
Terbiyesiz.
Adam altıncı oldu ya.
Adam değil, kadındı ya.
Hayır sana diyorum altıncı oldun. <laughs>
<laughs> Oha! Deli, deli fake yedim. Deli rekt yedim. Arkadaşlar sakın caps yapmayın.
Of of. Ne yapıyoruz? Bu kaçıncı elde abi?
Fena. Abi ben bir el daha denemek istiyorum Cem. Birinci olursam ben kazanmış olacağım.
Tamam. Hadi son el olsun.
Aynen. Huba dön abi.
Son el arıca. Son el arıca.
Son el arıcı arkadaşlar.
Gravik ya geçti. Grav on dokuz.
Dur dur dur. Lan oğlum niye çıkmıyor bu? Çık.
Bak.
Tahlacı yazmış biri.
Tahlacı.
Selim abiye ne demek? Kaçtı kaç?
on dokuz, on dokuz, on dokuz.
Girdim. Selim abiye ne söylemek istersin? Tahlacı.
Tahlacı.
Cem. Bu sefer ee, çok deli olaya gireceğiz.
He.
Bu arada arkadaşlar Cem'in kanalında bugün BonBonCraft videosu geliyor.
Aynen arkadaşlar. Bugün yani ya bugün işte bomba craft videosu gelmiş bile olabilir.
Cumartesi.
Sen bu videoyu ne zaman atacaksın bilmiyorum.
Ha, aynen gelmiştir abi. Kesinlikle gelmiştir. Ya da gelmemiştir.
Güzel bir bonbon.
<laughs> İnşallah e, upload etmeyi unutmazsın Cem.
Yok abi şimdi benim upload hızı, biz bir tane şirketin böyle şeyini kullanıyorduk ya, böyle bir aletini, küçük bir aleti vardı.
Çok hızlı. Ha, evet.
Onun işte ben faturasını <laughs> yatırmadım.
<laughs> Ama seni seni onu kullanmaya itenler utansın Cem.
O yüzden kapandı abi. <laughs>
Ya böyle de rekt.
Neyse. Yani abi haklısın.
Böyle de rekt çekerim. Ya çekilsene terbiyesiz.
Hak. Ama gerçi ben o itemlerden önce kullanıyordum abi.
Hmm. Item mi item mı?
Ama onlar tabii ittiler.
A, aynen. Ah. Ne oldu lan?
Lan.
Abi öldüğümü on saniye sonra anladım ya.
Ah. Lag mı?
Lag.
Lag. Bacak.
Hoppa işte bu.
Bacak var.
Lan oğlum çıksana çabuk ya. Çabuk.
Birinci bölümü geçtim.
Çabuk çabuk çabuk. Ben de geçtim Cem. Ne hava atıyorsun ki hemen?
Ne atıyorum?
Ne lav atıyorsun Cem?
İkinci bölüm sıkıntı mı ya? Ah be.
Biraz sıkıntı gibi. Biraz sıkıntı gibi. A.
Dürürüt düt.
Tıt tırıt tıt. Sina Reis ya.
Aha bununla geçiyor.
A, ı. John Cena'nın İbni Sina ile akrabalığı var mıdır? Za. Tamam. Yok, berbat bir espriydi.
İbn Sina'nın bizim Sinan'la bir akrabalığı var mı abi?
Oho! Sinan, duyuyorsan, izliyorsan videomuzu sana çok deli bir rek geldi şu an.
Ya ama rekti değil şimdi ya. Ne rekti abi? Sonuçta İbn Sina iyi, iyi bir adam.
Ya boş ver. E, tabii canım. E, John Cena'yı da severiz. Yani hepsi var. Sina'lar iyi oluyor galiba. Dur.
Benim Sina diye bir arkadaşım vardı ortaokulda.
Ya senin de her isimden arkadaşın var Can.
<laughs>
Nasıl bir sosyopatsın sen ya?
Sosyopat, hepsini öldürdüm sonra.
<laughs> Ulan ya. Şakacı çocuk Cem.
<laughs> Yok ya, onu o kadar sevmezdim ya.
Tamam. Danlokar hile mi lan bu kadar kısa zamanda? Yok ya, gitmiştir adam.
Yok hile değil abi, herif gözümün önünde yaptı.
O kadar da değil yani. Yani o kadar da değil yani. Ya biz...
Ben de yani.
<laughs> Ah, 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 ah. Lan.
Lan bu bölüm biraz meşakkatli.
Meşakkatçi. Ah.
Oha. Lan ne oluyor? Bu bölüm ne böyle?
Evet.
Sen buraya gelince çok çıldıracaksın abi, haberin olsun.
Çıldırıcıyım. Geliyorum Cem. İlk üçe girebilecek miyim bakalım. Oha bu ne? Aa, burası iğrenç.
Üçüncü kim oldu?
Kim ol? Ya Cem, ben alacaktım üçüncülüğü ya.
Hiç. O bir kere olur. Sana bir kere kaybettim bu oyunda. Bir daha da kaybetmem.
Öyle mi?
Öyle, öyle.
You finish it. Abi dördüncü de benim. En azından bu bölümde ilk beşe girdim Cem.
E tabii üç dört olduk. Yine güzel bir puan. Yani arkadaşlar tekrar hatırlatalım.
Aynen üç dört en azından aldık.
otuz bin like'da otuz dakikalık Gravity videosu.
kırk bin like'da da kırk dakikalık arkadaşlar.
Aynen.
Yani artık olay sizde. yirmi bin like'da yirmi dakika, on bin like'da on dakika, beş bin like'da beş dakika, iki bin like'da iki dakika. Yok olmaz. Ya otuz binde otuz dakika arkadaşlar. Yani e, orta şey bu.
Aynen.
An, yani siz ne kadar istiyorsanız ona göre de şey yaparız. E, bu arada Cem'de çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kısacası olay sizde. Bu arada dediğim gibi Cem'deki BonBonCraft videosunu da izlemeyi unutmayın. Beraber çektik arkadaşlar. Bayağı eğlenceli oldu. E, ve aynı zamanda tabii ki Garbarius'a da abone olabilirsiniz. Cem'in süper bir kanalı var. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.